Bak, havluları sardınız, sardınız.
Ay ay onlara. Yosunlar.
Ay yemezdi ki, yemedi zaten o gidince de. Sabaha kadar öyle yaparak beklediniz.
Evet, çok seviyorum.
Özgür Bey, senden ben görüntüleri.
Anne, bak bak bak.
Çok.
Anne, elleme, tutma Eyüp bak. Bir de şunu yapınca seviyorum.
Ona alışkın o sabaha kadar uyumadan
Biliyorum, biliyorum beyefendiyle görüştüm ben 3-4 defa.
Ay.
Ağdan kurtaran
Eyüp Bey'le sabaha kadar oturduk, ne yapacağız, ne edeceğiz, ne edeceğiz?
Evet, bak bakalım. Evet.
Başkanım.
Hocam sen nasıl yapıyorsun?
Şimdi
Başkanım. Verelim.
Aslında Kızım.
Adem Başkanım. Hadi biraz daha.
Tamam, hayır hayır, bir saniye şey yapmayın.
Kendi
Gel. Gitmek istiyor. Şey, Yakup hocamıza bir bırak. Yakup Hocam. Hadi güle.
Hadi yavrum hadi.
Hadi güle güle.
Haydi güle güle haydi.
Bir bırak. Üç bacakla tabii denizin içinde de dengeyi sağlamaya lazım.
Geri geldi. Çevireyim mi Yakup hocam? Gider mi? Bu tarafa geliyor.
Erkan video da alsana Erkan oradan.
Bizler Alanya'nın bütün Alanya'da yaşayan vatandaşlara hizmet etmek bizim görevimiz olduğu gibi Alanya'nın tanıtımına katkıda bulunmak, Alanya sahillerini korumak, Alanya denizlerini korumak, denizlerin içindeki canlıları korumak bizlerin en başta gelen görevleri. İnşallah bundan sonra da sahillerin temiz tutulması, mavi bayrakların korunması, denizlerin temiz tutulması, deniz temizliğinin yapılması anlamında ve deniz kaplumbağalarında güvenli bir şekilde ilçemizin sahillerinde yuvalaması, yavrulaması anlamında da çalışmalara bundan sonra da inşallah devam edeceğiz.
Ve tabii ki bu bizim deniz kaplumbağalarımızda, karettelerimizde, denizlerimizin bir süsü, plajlarımız, sahillerimizin bir süsü. Onları her zaman için korumak, yaşatmak da tabii ki buradaki hem yerel halka hem kamu kurum kuruluşlarına ve buradaki sivil toplumlarımıza düşüyor. Biz bu süslerimizi, renkliklerimizi korudukça sahillerimizin de ne kadar önemli olduğunu, denizlerimizin ne kadar temiz olduğunu da böylelikle bunların yaşama oranlarını buraları tercih etmesinde bu vesileyle olmaktadır.
Bu kaplumbağaların önemi şu: denizlerimizin bahçıvanları, yani denizlerimizin içindeki otları, çimleri biçiyor ve dolayısıyla denizin oksijenlenmesini sağlıyor. Bir ortamın oksijenlenmesi demek o bölgedeki balıkların ve bütün canlılığın artması demektir. Dolayısıyla denizde bedavaya bu çimleri biçen kaplumbağaların bir tanesinin kurtarılması da kaplumbağalar açısından da çok önemli. İşte tabii kaplumbağaların özellikle otları yerken arada bırakılan ağlara, misinalara dolaşabiliyor ve ondan kurtulayım derken kolunu adeta tekrar tekrar dolayabiliyor ve o sıkışınca da o kolu koparabiliyor. İşte bu kolu kopan kaplumbağanın burada Ahmet Kollama isimli veteriner arkadaşımızın Yardımıyla operasyonu tamamlandı. Geri kalan bakımı da bizim Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde devam etti ve bugün de doğal ortamına bırakmış olduk.
Bırak konuş abla sen.
Evet abla, hazır.
Sor.
Evet. Buyurun.
23 Temmuz gecesi başlayan hayat hikayesi bugün bu Alanya sahillerinde sona erdi. Alanyam adlı bu yeşil deniz kaplumbağamızı 3 aydır tedavi ettirerek bugün doğal yaşamına yolcu ettik. Denizde bulunduğu zaman bir yüzgecinin kangren olduğunu öğrendik ve o süreçte burada veterinerimizi bularak tedavi ettirip ameliyatını yaptırıp Dalyan Dekamer'e gönderdik ve o süreç içerisinde Dekamer'de rehabilite edildi, tedavisi oldu ve bugün de sizlerin ve sayın protokolün ve değerli misafirlerimizle birlikte onu yolcu ettik. Umarım yeni hayatına yeni bir şekilde diyelim devam eder ve yaşamını sürdürebilir. İnşallah yumurtlama dönemi geldiği zaman, çünkü bilemiyoruz erkek mi dişi mi olduğunu, bu tespit edilemiyor maalesef. İnşallah dişidir ve bu sahillere yumurtlama döneminde gelir, yine onun yavrularıyla da tanışma fırsatı buluruz. Çok mutluyuz. Zira bir can kurtardığımızı düşünüyoruz. Ama bunların bu şekilde olmaması için de insanların daha duyarlı olması gerekiyor. Şöyle ki bu ağa dolanarak kangren oldu. Ağ, misina, bunun gibi naylon, poşet çöplerimizi lütfen denizlerimize atmayalım. Zira denizlerin içerisindeki canlılarımızın da onları başka şey yiyecek gibi görerek yutup ölümlerine kadar yiyip ölümlerine kadar sebebiyet verebiliyor.
Deniz suyu.
Hadi bakalım. Haydi Alanya.
Gitti.